Diyor Teşkilat-ı Esasiye birinci maddesi? Hakimiyet bila kayd-ü şart milletindir. Bu bin dokuz yüz yirmi bir tarihli bir teşkilatın ana yapılanmayı, ana esas, bakın anayasa değil veya kanun da değil, esas teşkilat veya teşkilatlanmanın birinci maddesi. Ne o? Hakimiyet bila kayd-ü şart milleti. Peki öbür tarafta ne var? Adalet mülkün temeli. Yani bu tabii ki para işleri adaletle döner. Yani parayı eşit dağıtmak, parayı adilce bölüştürmek falan filan değil. Böyle öyle anlaşıyor. Mülk ne demek? Mal mülk gibi bir kavrayış var tabii. Yani adam gelir dağılımı diyor değil mi? Gayri safi milli hasıla konusunda ne kadar bu yukarıdan tavana doğru eşit bir şekilde yayılıyor ya adalet mülkün temeli çerçevesinde konuşmaya çalışabilir insan. Bu böyle bir şey değil. Nasıl bir şey? Yani mülk, melekût kuvveti ifade eder. Yani hakimiyeti ifade eder. Adalet hakimiyetin temelidir. Hakimiyetse bila kayd-ü şart millet. Hakimiyet bila kayd-ü şart milletin dediğimiz şartların nasıl şartlar olduğunu da biliyor muyuz acaba?
Uzağındayız.
Yani biz Türkiye'de bir cumhuriyet kurulduktan sonra ilan edilişine giden süre içerisinde kimlere karşı nasıl bir hakimiyet elde ettik? Hangi millet bunu gerçekleştirdi? Yani burada hakimiyeti gerçekleştiren millet bir hakimiyet tesis ederken kimleri karşısına düşman olarak alıp devre dışı bırakabildi de buna erişti? Bugün insanların işine gelen bir şey değil. Neden? Çünkü insanlar gizli kapaklı, pazarlıklı bir siyaset yürütmek için bir takım gayrimüslim kimliklerin arkasına sığındıklarını belli etmemek için bu adaletin tesis edilmesi meselesinde herhangi bir hakimiyet ve hakim olma meselesiyle bu mevzunun anlaşılmasına taraftar değiller. Yani Türkiye'de Rumlar ve Ermenilere karşı, İzmir'de olsun, Anadolu'nun değişik vilayetlerinde Ermenilere karşı olsun. Yani burada yaşayanlar çoğunlukta olmak üzere Türk toprakları dışında yaşayan Ermeniler ve Rumlar değil. Buradakiler silahlanıp Türk toprakları dışındaki hamilerinden yardım istediler mi, istemediler mi? İşte burada adalet mülkün temelidir derken hakimiyeti tesis eden milletin aynı zamanda adaleti de sağlayacak olan millet olduğunu kavramamız lazım.